Kol kaslarımızı çalıştırmak için gerekli olan malzemeleriniz yine her zaman olduğu gibi sahip olmanız gereken bir çift dumbbell. Dumbbell'larımızla beraber evinizde veya iş yerinizde çok kolaylıkla kol kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Tabii ki kol kasları öncelikli olarak ön kol kası ve arka kol kası olarak ikiye ayrılmış durumda. Dumbbell'ları bu şekilde kavradığınız zaman avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde yavaşça tutuyorsunuz. Parmaklarınız, baş parmaklarınız burada değil. Bu şekilde kavradıktan sonra yavaş indiriyorsunuz. Postür, yani omurganız görüntü itibariyle dik olacak şekilde kamburunuzu asla çıkarmadan dik duruyorsunuz. Başınız aynı şekilde dik duruyor. Ve yavaşça omuzlarımızı birleştirip dirseklerimizi burada kapalı tutup dumbbell'ı yukarı doğru kaldırıyoruz ve yavaşça indiriyoruz. Buradaki ana kural her zaman nefesi kaldırırken vermek ve indirirken nefesimizi almak. Tekrar. Yukarıdaki süre kasın hareketi algılaması için beklemeniz gereken çok kısa bir süre. Özellikle yarım saniye gibi bekleme süreniz var. Burada kaldırdığınız zaman kol kasınızı sıkarsanız statik olarak da çalıştırmış olursunuz. Ve bu şekilde tekrar sayımızı 12 tane yapın. 12 tekrarınızı yaptıktan sonra arada bekleyeceğiniz bir 45 saniyelik bir süreden sonra ikinci setinizi ve ardından da üçüncü setinizi tekrarlayın. Bu size günlük olarak kol kaslarınızı forma tutmanız için mükemmel bir harekettir. Şimdi ikinci hareketimize geçelim. İkinci hareketimizde dumbbelllarımızı bırakıyoruz. Ve bu sefer size sandalye, koltuk, herhangi bir sehpa bulabileceğiniz şöyle bir yükseltiyi hemen hemen her yerde edinebileceğinizi düşünüyorum. Yavaşça bu şekilde tuttuğumuzu düşünelim. Tam özellikle buradan ellerimizi koyuyoruz ve bu çok fazla açık değil. Mümkün olduğu kadar kalçamızın yanında eller. İleri doğru yürüyorum. Dizlerim bükülü olacak şekilde ve mümkün olduğu kadar aşağı inerken buradaki sehpaya veya bench'e, desteğe mümkün olduğu kadar yakın bir şekilde aşağı iniyorum. Çalıştırdığımız kasımız burada kollarımızın arkası oluyor ki her yerde çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir şey. Özellikle hiçbir malzemeye ihtiyaç duymadan. Ve yavaşça aşağı iniyorum. Buradaki amaçlardan birisi kolu mümkün olduğu kadar yana değil, dirseklerinizi arkaya birleştirmişsiniz gibi düşünün ve bu şekilde çalışmaya devam edin. Ve kalkarken bir nefesimizi veriyoruz. Nefes. Mümkün olduğu kambur çıkarmadan yine dik durup burada ve yukarı basışınızı yapın. Burada ayaklarınızdan fazla kuvveti almamaya çalışın. Yani kendinizi ayaklarınızla itmeyin. Özellikle kalçayı da yukarıya kaldırmayın. Kalça mümkün olduğu kadar buraya yakın. İniyorum ve yukarı çıkış. Bir kez daha.
12 tekrarı yaptıktan sonra dinlenme süreniz neydi? 45 saniye. 45 saniyeden sonra ikinci ve üçüncü setlerinizi tekrarlayabilirsiniz. Burada kendi vücut ağırlığınızı yukarı doğru kaldırdığınız için kollarınız gerçekten kısa süre içerisinde forma girecektir. Bu hareketi ben özellikle bayanlar için de tavsiye ediyorum. Çünkü bayanlarda belirgin problemli bölgelerden birisi kolların arka kısmıdır ki bu hareketten çok kısa zamanda formlarını toplayabilirler.